Ama annem bugün bir yere gitmeme izin vermedi, midem ağrıyor.
Küçük hanım. Küçük hanım kusmadın, ishal falan da olmadın, hiçbir şey yok. Sadece öyle bir rahatsızlık. Küçük hanım.
Annem önlem aldı. Yarın her şey devam.
Küçük hanım.
Efendim.
Şu anda da ediyorum ama terledim.
Aa, sen de terliyor musun sıcakta?
Allah Allah.
Sen de mi terliyorsun?
Evet. <laughs> Ben
Ben de terliyorum. Küçük hanım sen de terliyor musun sıcakta?
bizim herhalde genlerde var.
Küçük hanım sana soruyoruz.
Bu takmıyor.
Evet dedim ya.
Duymuyorum. Takmıyor. Bir tane çaktır.
Hı.
O zaman çak
<laughs>
Evet.
bakayım şuna bir tane.
Aa!
Ha, kulağını da çek bakayım. Tamam. Şimdi daha iyi duyar artık.
Evet, kulağım zarı.
Bana bak, soğukta üşüyor musun?
Evet. <laughs>
Aa, hala takmıyor. Şuna bir tane daha çak bakayım.
Ama bana demedin.
Sana diyorum.
Furkan'a dedim.
Tamam ama ortak diyor kardeşim.
Hayır, sana diyorum deminden beri. Hayır, sana diyorum. Soğukta üşüyor musun?
Üşüyorum.
El kafana bak
Peki.
Yapma.
<laughs>
burada sabit değil mi illaki?
Evet abi, onu istiyor. Onu istiyor zaten.
Davranışlarına bakarsın.
Evet. Davranış puanını kıralım mı biz onun biraz?
30.
Kaça düşürelim? Şuna bak, taç almış bana taşıtıyor.
25.
Öbürü de telefon almış bana taşıtıyor.
Ne?
Kendiniz taşıyamayacağınız şeyleri niye alıyorsunuz bakayım?
Ama bir şey söyleyeceğim.
Çok ayıp ettik, affedersin.
Ben
Aa, de bakayım.
<laughs>
affedersiniz.
De bakayım.
Affedersiniz.
Nasıl öyle bir şarkı? Affedersin.
Her şeyin bir şarkısı var amca zaten.
Nasıldı? Affedersin. Üzüldüm çok. Nasıldı lan o şarkı? Affedersin. Kalbini mi kırdım? Affedersin diye bir şarkı vardı. Ezan okunuyor.
He, tam da bizim.
Akşam oldu. Kalbini mi kırdım? Affedersin.
Bir şey söyleyeceğim.
Üzüldüm.
Amca.
Hatırlayamadım ya. Seyirciler hatırlayacak şimdi.
Amca.
Söyle.
Amca.
He.
Evet hayır oynayalım. Sen Furkan'a bir soru sor. Evet derse yansın, ben evet dersem yanayım. Evet hayır.
Amca, sana bir soru soracağım.
Şimdi yok. Bir kişiyle
Ama
Hani biz bütün
oynanır o.
lütfen.
videolarda hep bir tane yorum var amcam. Adı T ile başlıyor.
Sonra konuşuruz.
Yorumda hep yazıyor.
Sonra konuşuruz. Şimdi şu an onu sak vakti mi?
Tamam. Tamam amca, o kim? Sen tanıyor musun onu?
Sonra konuşuruz. Allah Allah. Şimdi biz başka şey konuşuyoruz.
Evet hayır oynayalım.
Evet hayır oynayacağız.
Tamam.
Ve senle başlıyorum.
Tamam.
Hazır mısın?
Hazırım.
Başla.
Tamam, başladı. Katiyen evet ve hayır diye cevap vermeyeceksin. Başını emme basma tulumba gibi sallamayacaksın.
Tamam.
Sorduğum suallere makul ve mantıklı cevap vereceksin.
Tamam.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Alnın terlemiş senin, gördün mü? Bak alnından şıpır şıpır ter akıyor.
Gördüm. Evet.
Aa!
Yandı.
Şimdi buna geçtik ama herkesin iki tane şansı var.
Hemen evet dedi. Niye iki tane şansı varmış?
Ya!
Hayır. Kim demiş iki tane şansı var diye.
Hayır, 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 hayır.
Evet.
Dedin, dedin, hayır
Hazır mısın?
Hazırım.
dedi, hayır dedi.
Daha başlamadık ki.
Başlamadım.
Daha başlamadık ki.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Hazırım.
Ha, başladı. Şunu bir tutar mısın?
Bana bir kere daha,
Tutarım.
Bu kimin?
bana bir kere daha
Küçük hanımın
Elif'in.
sorun.
mı o?
Evet.
Niye almış onu?
Aa evet dedi.
Aa! <laughs> Ben bile fark etmemiştim.
<laughs>
Çok kolay oldunuz ikiniz
Ben
Hadi
de.
amca biz amatörüz.
şimdi
Amatör.
<laughs> Hayır, niyeymiş?
bana yine sorun. Ya!
Yanmasaydın. Kim dedi?
Ya!
Şimdi
Yanmasaydın,
Ya
tamam
yanmasaydın,
sorun.
yarışması.
yanmasaydın, yanmasaydın.
Tekrar. Ya tekrar.
Ya tekrarı yok bunun.
Tekrar. Tekrar.
Tekrarı yok bunun.
Tekrar. Tekrar.
Ha, ikiniz de yenildiniz.
Lütfen.
Şimdi ikinize ceza olarak ne versem acaba?
Lütfen.
Şimdi ikiniz de yenildiğiniz için ceza.
Ceza mı?
Evet.
Anlamadım.
İki.
Ceza istiyorum ben.
Gelin bakayım şu evde arkamızda planda o çıksın. Gel yanıma. Şu evin güzelliğine bak.
Ceza.
Keşke bütün evler böyle olsa.
Ama ceza vermedin.
Bu ev mi amca?
Ev ama yani yok da yani ev
Yaşayan yok.
Ama ceza
modern.
Görüntüsü güzel diye.
vermedin.
Bak şurada da
Ama ceza vermedin.
Aa, kıza bak, resmen ceza istiyor.
Ya ceza yemek için oynuyor ya.
Ceza manyağı.
Tövbe.
Ceza manyağı. Buna ne ceza verelim? Böyle ceza ceza diye yalvaran çocuklara nasıl bir ceza verilir?
Ayak üstünde durma cezası yine. Bir daha yapalım. Sagopa.
Ayak çiçek ayak üstünde durma.
Onu verdik.
Yine oyun oynayalım.
Başka bir ceza verelim şimdi.
El üstünde durma cezası yapalım.
Onu zaten yapamaz. Onu zaten yapamaz.
Yaparım.
Kedi gibi miyavlama cezası verelim. Hadi bakalım, kedi gibi miyavlayacaksın.
Pati yiyeyim şöyle.
Kedi gibi. Kedicilik, kedi. Aynı kedi. Beğenirsek kedi taklidini.
Mırr.
Oo, çok terlemişsin küçük kedi.
Mırr.
Çok terlemişsin.
Mırr.
Niye bu kadar terledin?
Mırr.
Çok mu sıcak hava? Pisi pisi.
Mırr.
Pisi pisi. Beğendik, tamam. Kabul ediyoruz.
Niye kedi?
Yolumuza devam.